Efendim mutlu akşamlar. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Bu akşam da Ordu'da yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Ama öncesinde koronavirüs tablosunu ekranlara getirelim ve salgının son durumunu sizlerle paylaşmış olalım. Tabii Sağlık Bakanlığı tarafından henüz bugünün verileri açıklanmadı ancak dünkü tabloya bakacak olursak e, vaka sayısının hala çok yüksek olduğunu görüyoruz. Tabii bir gün içerisinde yirmi üç bin altı yüz otuz sekiz kişiye tanı konuldu. iki yüz yetmiş dört e, vatandaşımız hayatını kaybederken otuz dört bin dört yüz iki kişi de sağlığına kavuştu. Bununla birlikte yüksek vaka sayılarıyla birlikte aşıya olan ilgi de artıyor. Türkiye'de aşı yapılma oranı birinci dozda yüzde seksen bir nokta sıfır sekiz. Ordu'da ise bu oran yüzde seksenin üzerinde. Tabii Türkiye ile paralel bir durum söz konusu. Ordu e, koronavirüsle mücadelede evet güvenliler arasında ancak hala aşı yaptırmayan binlerce vatandaşımız bulunuyor. Onlar hem kendi sağlıklarını hem de çevresindeki insanların sağlığını tehlikeye atıyor. İşte bu yüzden bir an önce bu sürecin tamamlanması için e, henüz aşı yaptırmadıysanız lütfen sizler de kovid on dokuzla mücadeleye destek olun diyelim ve sıradaki haberle bültenimize devam edelim. Bir fındık haberiyle başlayacağız e, bültenimize. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan, T M O'nun ödeme süresini yirmi bir günden on güne düşürmesi gerektiğini söyledi.
Fındık hasadını tamamlayan üreticiler serbest piyasada fiyatın T M O'nun açıkladığı rakamın üzerine çıkmasını bekliyor. Borcu olan ve ödeme günü gelen üreticilerse fındığını acil bir şekilde tüccarlara satmak zorunda kalıyor. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan konuyla ilgili açıklama yaptı. Soydan, üreticilerin bir bölümünün sıcak paraya ihtiyaç duyduğunu ve ürününü serbest piyasadaki düşük fiyata rağmen sattığını söyledi. Serbest piyasanın bu durumu fırsata çevirdiğini belirten Soydan, üreticilerin mağdur olmaması için T M O'nun ödeme süresini kısaltması gerektiğini belirtti. Soydan, yirmi bir gün olan ödeme süresinin on güne düşürülmesi durumunda üreticilerin T M O'ya daha fazla ilgi göstereceğini kaydetti.
Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça serbest piyasada yerinde sayan fındık fiyatını değerlendirdi. Başkan Akça üreticilerin biraz daha sabırlı olmasını isteyerek serbest piyasadaki fındık fiyatının on beş yirmi gün sonra yükseliş trendine geçmesini beklediklerini belirtti.
Serbest piyasada günlerdir yerinde sayan fındık fiyatı üreticileri düşündürüyor. Üreticiler fiyatın ne zaman yükseleceğini merak ederken konuyla ilgili Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça'dan açıklama geldi. Akça, gurbetçilerin dönüşü ve okulların açılmasıyla birlikte tekelci firmaların fiyatı aşağı çektiğini ve bu durumun spekülatif bir hareket olduğunu belirtti. Serbest piyasadaki düşük fiyat nedeniyle Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ilginin yoğun olduğunu belirten Akça, bu durumun fiyatı yükselteceğini ifade etti. Başkan Akça, üreticilerin biraz daha sabırlı olmasını isteyerek serbest piyasadaki fındık fiyatının on beş yirmi gün sonra yükseliş trendine geçmesini beklediklerini söyledi.
Üreticinin yüksek fiyat beklentisini fırsata çeviren dolandırıcılar bu kez de Ordu'nun köklü fındık firmalarından birinin adını kullanmaya başladı. Firmanın ismini kullanarak üreticilerden yüksek fiyattan fındık alma taahhütünde bulunulduğunu belirten firma, üreticilerin bu konuda dikkatli olmasını istedi.
Sahil ve orta kesimde üreticilerin birçoğu fındık hasadını tamamladı. Üreticiler serbest piyasada fındık fiyatının yükselmesini beklerken fındık dolandırıcıları maalesef ki bu yılda ortaya çıktı. Üreticinin yüksek fiyat beklentisini fırsata çeviren dolandırıcılar bu kez de Ordu'nun köklü fındık firmalarından birinin adını kullanmaya başladı. Gürsoy Fındık A Ş firmasının ismini kullanarak üreticilerden yüksek fiyattan fındık alma taahhüdünde bulunulduğu belirtildi. Firma yaptığı açıklamada üreticilerin bu konuda dikkatli olması çağrısında bulundu.
Çaybaşı ilçesindeki bir evde yangın çıktı. altı kişilik ailenin yaşadığı evde elektrik kontağından çıktığı belirlenen yangın kısa sürede söndürüldü.
Çaybaşı ilçesi Taşkesiği mahallesinde bugün sabah saatlerinde bir evde yangın çıktı. altı kişilik bir ailenin yaşadığı evde elektrik kontağından çıktığı belirlenen yangın kısa sürede yayıldı. Şehit eşi olduğu öğrenilen Fatma Karayiğit ve çocuklarının yaşadığı evde çıkan yangına itfaiye ekipleri ve OSKİ kısa zamanda müdahale etti. OSKİ ekiplerinin müdahale ettiği yangın kısa sürede söndürüldü. Yangında can kaybı yaşanmazken maddi hasar meydana geldi.
Aybastı Belediyesi tarafından alınan tren vagonları Perşembe Yaylası'na geldi. Vagon kafe projesi hayata geçirildiğinde yayla turizmine değer katacak.
Tren vagonları bin beş yüz metre rakımlı Perşembe Yaylası'na çıktı. Aybastı Belediyesi Perşembe Yaylası'nda içerisini kafeye dönüştürmek amacıyla Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'nden her biri yirmi altı metre uzunluğunda iki tren vagonu satın aldı. Belediye tarafından satın alma işlemleri tamamlanan vagonlar çekiciler yardımıyla taşınarak Perşembe Yaylası'na getirildi. Aybastı Belediye Başkanı Beytullah Geçtan, bir süre önce vagon kafe kurmak için çalışmaların başladığını belirterek çevre ve peyzaj düzenlemesiyle projenin hayata geçirileceğini ifade etti.
Ordu Aybastı Perşembe Yaylası'nda bir hayalimizi daha gerçekleştiriyoruz. Ordumuzun turizm merkezi olması noktasında Perşembe Yaylası ile ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. bin beş yüz metrelik rakıma treni getirdik. İnşallah yeni bir lokasyon alanında vagonlarımızı burada en kısa zamanda kullanıma, hizmete, insanlığın ziyaretini açacağız. Perşembe Yaylası'nın göl kenarında nasip olursa vagon kafelerimiz hizmete sunulacak.
Geçtan, projenin bu aşamaya kadar gelmesine katkı sunanlara da teşekkür etti.
Emeği geçen başta Devlet Demiryolları Genel Müdürümüz Ali İhsan Uygun abimize, vagonların buraya taşınmasında büyük zahmet çeken çocukluk arkadaşım Şenel Yediyıldırım'a, ufkumuzu açan Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ordu'daki aşılama rakamlarını değerlendiren Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Fatih Aydın, yüzde seksenin üzerinde aşılama yapıldığını söyledi.
Karadeniz'de bizim yakın illerimizdeki vaka artışı bize de yansıması çok olası. Çünkü geçişkenlik çok fazla, insanların birbirleriyle diyaloğu çok fazla. Dolayısıyla biz bu kapsamda tedbirlerimizi almak durumundayız.
Ordu'da Covid on dokuz aşılama çalışmaları hızla sürüyor. Koronavirüsle mücadelede büyük önem taşıyan aşılama çalışmaları her gün katlanarak büyüyor. Ordu Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Fatih Aydın yaptığı açıklamada Türkiye'ye göre ilimizin aşılamadaki durumunun iyi olduğunu ifade ederek bu rakamların her geçen gün daha da iyiye gittiğini ifade etti.
Şimdi Ordu ili olarak biz zaten aşılama oranında gayet iyi bir seviyedeyiz. yüzde seksenlerin üzerindeyiz. Hem on sekiz yaş üstü aşılama oranlarında hem de on iki yaş ve üzerinde dahil ettiğimizde bu ortalama yine yüzde seksenin üzerinde, gayet iyi gidiyoruz.
Aydın, yüz yüze eğitimle birlikte gelen yeni tedbirlerin aşıya olan ilgiyi daha da arttıracağını söyledi.
Tabii yeni getirilen kısıtlamalar, tedbirler, alınan önlemler pandemi kapsamında özellikle aşıya olan rağbetin artmasını sağlayacağını düşünüyoruz. Zaten bu maksatla alınmış tedbirler.
Örneğin aşı yaptırmayan o eğitim personellerine, okullarda görev yapan personellere veya servislerde görev yapan personellere P C R zorunluluğu getirmesi. Yine toplu alanlarda bazı bir takım etkinliklere katılacak vatandaşlar için P C R zorunluluğu getirilmesi aşıya olan ilgiyi de arttırmak içindir. Aslında aşıyı teşvik etmek amacıyla yapılan, temelde bunu amacı taşıyan uygulamalar. Fakat bir taraftan da koruyucu özelliği de şu, tercihini aşı yaptırmaktan yana kullanmış olan vatandaşlarımızı da bir yerde tehlikelerden de artık korumak istiyoruz.
O çağının çok ilerisinde olan bir sanatkar, tabela ressamı. Üstelik yolu Ordu'dan geçen, Ordu'da hatıraları olan bir ailenin mensubu. Ali Saraç'tan bahsediyorum. Yaşadığı yıllarda Karadeniz'in ilk resimli tabelalarını yapan sanatkar Ali Saraç. Hikayesini Ordulu araştırmacı Güven Bayar araştırdı. İşte Karadeniz'in önemli değeri Ali Saraç'ın hikayesi.
Ordulu araştırmacı Güven Bayar bu kez Karadeniz'in reklam tabelası tarihine ışık tuttu. Bayar yaptığı araştırmalar neticesinde Ordu'nun da aralarında bulunduğu illerde kullanılan eski tabelalarda Ali Saraç imzasına rastladı. Araştırmasını derinleştirdi ve Ali Saraç'ın çocuklarının Trabzon'da yaşadığı bilgisine ulaştı. Bundan sonrasında yapılan çalışmalardaysa Ali Saraç'ın Karadeniz'deki ilk tabela ressamı olduğu ortaya çıktı. Çağının ötesinde bir sanatkar olan Ali Saraç'ın hayatının bir kısmı Ordu'da geçiyor. Kızı Nilgün Saraç o süreci böyle anlatıyor.
Babam da Sırrıpaşa Caddesi'nde dükkanını açtı. Ee, orada okul çok yakındı Sırrıpaşa Caddesi'ne. Evimiz de düz mahalledeydi. Şimdiki adı Fidangör galiba. Ee, Park Sokak vardı. O Park Sokak Sırrıpaşa Caddesi ile bağlantılıydı. Mahallemiz o sokakla babamın dükkanına ulaşırdı. Babamın dükkanı o sokağın çaprazındaydı. Yanında bir kuaför dükkanı vardı. Ben orada da üçüncü sınıftan dörde geçtim. Babam bir akşam gene geldi eve. Ben dedi Almanya'ya gitmek istiyorum dedi. Biz şaşırdık şimdi. Almanya lafı ilk kez duyuyoruz. Ee, orada dedi yeni teknoloji ilerlemiş, e, öğrenmek istiyorum, uygulamak istiyorum. O zaman da bu ışıklı tabelalar Trabzon'da yoktu yani. Ordu'da da yoktu. Çok az böyle. Onun teknolojisini öğrenip öğretmek istiyorum dedi yani. Hem yakın çıraklarına falan. Sonunda kabul etti. Biz tekrar babaannemin yanına döndük Mersin'e. Ben dördüncü sınıfı gene Mersin'de. Bütün sınıflarım böyle ayrı ayrı yerlerde. Babam yetmiş, e, altmış üç yılında gitti Almanya'ya.
Ali Bey mesleğini geliştirmek adına Almanya'ya gidiyor. Uzun süre burada kalıyor. Döndüğünde ise Trabzon'da iş yerini açıyor.
İşte babamın o yıllarda, ellili yıllarda e, yapmış olduğu şeyler, çalışmalar hiçbir bilgisayardan alınmış değil, hiçbir bir yere bakarak değil, tamamen özgün tasarımıyla, şeyiyle beraber, e, sanatsal gücüyle beraber yapılmış şeylerdi. Şimdi benim e, Babamdan sonra edinmiş olduğum şu ana kadarki tecrübemle ilgili şunu söyleyebiliyorum. Yani bir insana Allah bir yetenek verir. Yani bu ya, ya resim yapma yeteneğidir, ya yazı yazma yeteneğidir, ya maket yapma yeteneğidir, ne bileyim yani ya da çizim yapma yeteneğidir. Yani bütün özellikleri o kadar az insanda buluşturur ki Allah, yani bunu, bu meziyetleri, bu reklamcılıkla ilgili bütün meziyetleri Allah babamda buluşturdu yani. Onun için yani şeyinin birkaç adım ötesinde veya birkaç yıl ötesinde olmuş oldu.
Ordu'dan birçok firmada tabelalarını Ali Bey'e yaptırıyor. Ordu'da uzunca yıllar gördüğünüz tabelalar Ali Saraç imzası taşıyor. Hele bir olay var ki Ali Saraç burada bir babanın hissiyatını mezar taşı haline getiriyor.
Bir gün gelmişti eve. Dedi ki hanım dedi bugün çok üzücü bir olay oldu dedi. E, Ordu'nun köylerinde mi oraları bilemiyorum, yakın bir yerde mi? E, çocuklar da evdeymişler, ev yanmış ve çocuğun kalbi yanmış direkt. Ve demiş ki bunu çok güzel yansıtacak bir şey bana yapar mısın demiş. Babam da çok güzel bir kalp resmi yapmıştı ama o zaman ışıklı tabelalar yoktu yani. Onların içerisine kendi lambalar koydurdu, şey yaptı. O mezarın başında yanardı hep. Yanarken de resmini çekmişti, bize göstermiş ki bak dedi böyle çok üzücü, kırmızı şeyin içerisinde yardım şeysi gibi hastanelerde olur ya, o şekilde onu anlatmıştı. Bizi çok üzülmüştük tabii. Böyle üzücü şeyler de oluyor tabii sanat içerisinde.
bin dokuz yüz seksen yılında hayata gözlerini yuman Ali Saraç için hazırlanan belgesel yakın zamanda Altaş T V ekranlarında izleyicilerle buluşacak.
OSKİ tarafından Çaybaşı ilçesinde yatırımlar hızla devam ediyor. İlçede yirmi bir kilometrelik içme suyu ve dört virgül iki kilometrelik kanalizasyon hattı yapıldı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından yirmi bir kilometrelik içme suyu ve dört virgül iki kilometrelik kanalizasyon hattı yapılan Çaybaşı ilçesinde yatırımlar hızla devam ediyor. Geride bırakılan iki yıllık süreçte Çaybaşı ilçesine içme suyu ve kanalizasyon hatlarının inşa edildiğini söyleyen Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Çaybaşı ilçemize geride bıraktığımız iki yıllık süre içinde toplamda yirmi bir kilometrelik içme suyu hattı ve dört virgül iki kilometrelik kanalizasyon hattı kazandırdık. Ekiplerimiz belirlenen program dahilinde ilçemizde yatırım çalışmalarına ara vermeden devam ediyor dedi.
OSKİ tarafından Çaybaşı ilçesinde yatırımların sürdürüldüğünü söyleyen Başkan Güler, on dokuz ilçemizde hummalı çalışma sürdüren ekiplerimiz vatandaşlarımıza sağlıklı içme suyu hattı başta olmak üzere birçok alanda önemli yatırımları hayata geçirerek geleceğin ordusunu kuruyoruz. Bundan sonraki süreçte yine Çaybaşı ilçemiz başta olmak üzere diğer ilçelerimizi önemli yatırımlarla buluşturmayı hedefliyoruz dedi.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın talimatlarıyla yurt başvuruları başladı. Ordu'da bulunan altı yurtta beş bin iki yüz öğrenciye hizmet verilecek.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın talimatlarıyla Türkiye genelinde yurt başvuruları başladı. Ordu'da bulunan altı yurtta beş bin iki yüz öğrenciye hizmet verilecek. Bunun yanı sıra özel öğrenci yurtlarından da destek sağlanacak. Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Genç detayları mikrofonlarımıza anlattı.
Öğrenciler yurtlardan çok uzak kaldılar iki yıl boyunca. İkinci sınıf öğrencileri ilk defa yüz yüze eğitime başlamış olacaklar ve bunların yurt başvuruları da aynı anda yapılmış olacak. on iki Eylül akşam gece on ikiye kadar yurt kayıtları devam edecek. Tüm öğrencilerimizin E-Devlet üzerinden kayıt olmalarını bekliyoruz. Yine ara sınıflar için de ayrıca kayıt başlayacak. Onlar da yine kayıt dönemlerini takip etmelerini ve kayıtlarını yapmalarını bekliyoruz. Bizler de Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak yurtlarımızdaki eksiklikleri tamamlamaya devam ediyoruz. Birçok yurdumuzda bakım onarım çalışmalarımız var.
Aslen Ordu Mesudiyeli olan yirminci dönem Samsun Milletvekili Biltekin Özdemir mecliste düzenlenen törenin ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Aslen Ordu Mesudiyeli olan ve yirminci dönem Samsun Milletvekili Biltekin Özdemir hayatını kaybetmişti.
Geride bırakmış olduğu aile efradına, dostlarına, akraba ve arkadaşlarına sabrı cemil ihsan eyle.
seksen iki yaşında hayata gözlerini yuman Özdemir için mecliste cenaze töreni düzenlendi. Törene Özdemir'in ailesi, yakınları, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanları Köksal Toptan ve Bülent Arınç, Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri ve AK Parti Gaziantep Milletvekili Ali Şahin, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri Mehmet Ali Kumbuzoğlu, bazı milletvekilleri ve meclis çalışanları katıldı. Merhum düzenlenen törenin ardından toprağa verildi.
Havaların soğumasıyla Ordulu vatandaşlar kışlık yakacaklarını şimdiden düşünmeye başladı. Peki şu an piyasada odun, kömür ve kabuk fiyatları nasıl izliyoruz?
Eylül ayının gelmesiyle birlikte soğuk hava il genelinde etkisini göstermeye başladı. Soğuk hava vatandaşları harekete geçirdi. Herkes kış için yakacaklarını şimdiden hazır etmeye başladı. Peki odun, kömür ve kabuk fiyatları şu an piyasada nasıl seyrediyor?
Genelde Eylül ayında bağlantı yapıyoruz. Kömür fiyatları da sürekli artıyor. Ağustos ayında iki yüz dolarlardaydı. Şu an en son geçen gün iki yüz seksen dolarlara kadar çıktı. Biz de buna karşılık fiyatımızı mecburen artırmak zorunda kalıyoruz. E, bu da tabii tonu iki bin yüz liraya falan geliyor. Bir torba şu an elli yedi buçuk lira.
Bir torba kömürün fiyatı elli beş ila doksan altı lira arasında değişiyor. Bu fiyat farklılığının sebebi ise kömürün hem markaya hem de soba veya kalorifere göre değişmesi olarak gösteriliyor. Odun fiyatları çuval başına elli dört ila elli beş arasında değişiyor. Kabuk fiyatları ise çuval başına otuz beş ila kırk liradan alıcı buluyor. Uygun fiyatlardan yararlanmak içinse kış gelmeden yakacakların tedarik edilmesi gerekiyor.
Ordu'nun Korgan ilçesinde yol yapım çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. İlçede dördü beton, biri ise emisyonlu asfalt yol çalışması sürüyor.
Allah razı olsun Korgan Belediye Başkanlığından. Betonu bize verdi. İşçilik bizden, beton ondan.
Ordu'nun Korgan ilçesinde yol çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. İlçede şu an dördü beton yol, biri ise emisyonlu asfalt çalışması olmak üzere beş farklı noktada yol çalışması devam ediyor. Saraliç Mahallesi Demircioğlu mevkiindeki beton yol çalışması vatandaş belediye işbirliğiyle sürüyor. Yaklaşık bir kilometre yola beton dökümü gerçekleştirildi. Mahalle halkı Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz'a teşekkürlerini iletti.
Allah razı olsun başkanımızdan bu hizmeti bize verdiği için çok çok teşekkür ederim.
Belediye Başkanımız Sayın Tuncay Kiraz Bey'e, yardımcısı Selahattin Bey'e, Fen İşleri Müdürümüz Muhammed Gözcü'ye, tüm çalışan belediye personeline ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum.
Devam eden yol çalışmalarının ardından ilçede yeni beton yol çalışmaları da başlatılacak.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını yerinde görmek amacıyla geçtiğimiz günlerde Ordu'ya gelen ulusal medya temsilcilerinden Hürriyet Gazetesi köşe yazarı Yalçın Bayer, Ordu'dan notlar başlığıyla kenti anlattı.
Hürriyet gazetesindeki köşesinde Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in çalışmalarını anlatan Hürriyet gazetesi köşe yazarı Yalçın Bayer, yirmi iki ay önce geldiği Ordu'nun büyük değişimini kaleme aldı. Başkan Güler'den hayranlıkla bahseden Bayer, köşesine klasik bir belediye başkanlığı değil, üreten, enerjiye dönüştüren, yapılmayanı yapan, ilkleri hayata geçiren anlayışla gündemini ortaya koyan Güler, üç ay değil on iki ay düşünen, üreten ve yaşayan bir şehir inşa ediyoruz diyor. Hilmi Bey belediyeciliği çok seviyor yazdı. Hürriyet gazetesindeki köşe yazısında kente dair yeniliklerin neler olduğuna değinen Bayer, başkana nasıl bir belediyecilik deyince yanıtı her şeyi anlatıyordu dedi. Düşünen ordu, üreten ordu, yarışan ordu düşüncesiyle şehre kattığı değerlere hayran kaldığını ifade eden Bayer, yazısında Hilmi Bey'in tam on dokuz evladı var. Yani ilçe belediyeleri de onun elinde büyüyor, gelişiyor diye yazdı. Ordu'da medya temsilcileriyle gerçekleştirilen oturumda Başkan Güler'in çok şey anlattığını, anlattıklarına zaman yetmediğini ifade eden Hürriyet Gazetesi köşe yazarı Yalçın Bayer yazısında Yasonburnu'ndan Aybastı Yaylası'na, Fındık'tan Ordu Spor'a, Durgun Su Sporları Merkezi'nden birçok alanda yapılan projeleri de tek tek kaleme döktü. Bayer, Ordu'ya ve Başkan Güler'in çalışmalarına hayran kaldığını Ordu'dan notlar başlığıyla kelimelere yansıttı.
Sonbahar geldi çattı, evlerde turşu ve konserve yapımı telaşı başladı. Peki çarşamba pazarında turşuluk ve konservelik fiyatları ne durumda? Sizler için araştırdık.
Sonbahar geldi, kapımızı çaldı. Evlerde tatlı bir telaş başladı.
Eylül ayı ile birlikte sonbaharı karşıladık. Peki sonbaharda ne yapılır? Tabii ki yemekli konserveler hazırlanır. Kış için güzel güzel turşular kurulur. Bu turşu ve konservelerde domatesler, salatalıklar, lahanalar kullanılır. Gelin hep birlikte onların fiyatlarını değerlendirelim. Onlar tezgahları nasıl süslemiş bakalım.
Turşuluk olaraktan lahanamız, kıl biberimiz, salatamız bunlar var. Konservelik olarak da domatesimiz, salçalık olaraktan, közlemelik olaraktan kırmızı biberimiz var, kapyamız.
Peki fiyatları nasıl? Bunların fiyatlarını söyler misiniz bize tek tek?
Fiyatlarımız uygun şöyle, kapyamız dört lira, domatesimiz iki buçuk lira, pancarımız iki buçuk lira, kıl biberimiz beş lira, salatamız dört lira, lahanamız iki buçuk. Herkesi bekleriz.
Salatalığı, lahanayı, kıl biberi aldınız ama turşuyu turşu yapan bir ürün daha var. O da sarımsak.
Bu sene biraz bol. Bu sene bol bol olduğu için geçen sene kıyasla biraz daha ucuz bu sene. Nasıl söyleyeyim? Geçen sene kırk liralara elli liralara sarımsak sattık. Bu sene on liraya kadar sarımsak var. Ya alım da iyi aslında geçen seneye kıyasla. Geçen sene örneğin millet yarım kiloyu zorla alıp turşu kurabiliyordu. Şimdi bir kilo iki kilo alabiliyor insanlar rahatlıkla.
Turşu kurmaya, yemekli konserve yapmaya karar verdiniz diyelim ve pazara geldiniz, alışverişinizi yaptınız. Peki bu konserveleri ve turşuları nelere kuracaksınız? Tabii onları da böyle cam kavanozlara kuracaksınız. Onların da fiyatlarını şimdi sahibinden öğreniyoruz.
Ablacığım üç yüz otuzluklar iki buçuk lira, altı yüzlükler iki buçuk lira, bir kiloluklar üç lira. Bunlara kapaklar dahildir.
Efendim günün fotoğrafı ile karşınızdayız. Yine çok güzel bir fotoğrafı ekranlara getiriyoruz. Evet, bir tarafta tarihi bir yapı var. Bir yanda da e, mavi ile yeşilin buluşup ortaya e, güzel bir görüntü çıkardığı manzara var. Tabii e, fotoğraf sanatçılarımızın objektiflerine yansıyan o güzel fotoğraflardan bir tanesini daha sizlerle paylaşmış olduk diyelim. Ve bu güzel kareyle bültenimizi noktalayalım. Sizlere hep güzel haberler aktarmak dileğiyle. Hoşça kalın.